B steps guys.
Should be B with Phoenix ult.
Beni biraz özleyin.
Yeah. You have ult, that look.
Yavaş yavaş. Hazır. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Not out.
Sırada beni biraz özleyin. Bye bye.
Mid.
Come here.
Hemen döneceğim.
Aynen rap değil. <laughs> Can I get an ace? It's possible. Hemen gelecek o adam bence. Komisi var, dener. Neyse arkadaşlar, biz bir round görevimizi yaptık. Ee, geri kalan roundlarda kalan arkadaşlar düşünsün.
So weird. This guy.
Hüseyin, senin nickinden ötürü dinlemeyeceğim kardeşim. Sen nickten kaybediyorsun.
Star on B.
Go check mid.
See anyone on B. Get me.
Hazırlık yapıyorum. Yavaşlatıyorum.
One is minus eight, minus ninety.
Bir düşman denerim.
It's not one H P.
No.
<clears throat> Bro, I picked because you said one H P. Can demese picklemeyecektim lan adama. Vallahi picklemeyecektim ya. İso bir link var. Neyse dur bakacağım ben ona, okey. Sorun yok.
Let's go, guys. Let's go.
Beni biraz özleyin.
I don't see anyone. I, I'm mid. Sorry.
On B.
Yavaş olun biraz.
Lots of B guys.
Not out, not out, not out.
Fake stars.
Be careful mid.
See no one.
Carry now.
Two guys B.
I have mid.
Two more, two more B. Let's
Bir tık daha ilerlesek mi ya acaba?
Bu da
Lan info çekecektim eksik.
I got left.
Eksik bastım. Allah kahretmeye ya. Barış abi teşekkür ederim için. Nar derler. Nar on ikinci ev kutlu olsun. O birinci yıl olmuş. Birinci yıl kutlu olsun. Nice yıllara.
Bir düşman kaldı.
He was B man. He was B man.
Kaçırmışım, kusura bakma.
Care mid.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Son otuz saniye.
Don't throw, don't throw this.
Ben şunun ultisini açayım ya, dur.
Wait, wait them.
Nice guys, let's win this game. Come on, come on. Ordiye! Ulan yıllardır buradasın, yeni mi abone oldun? Utanmaz herif.
Teçhizat lazım.
Dermişim. Dur bir. Aa, bunlarda yine Phoenix ultisi var.
I opened them up. I guess he saw something.
I don't know, I can't understand this member.
Oo, o zaman şöyle bir şey yapalım.
I mean, the fucking problem is they're fucking sitting in every fucking corner, but we're losing because we're giving entry, because we're pushing.
Bizim de ultimiz var. Adam üç kelimesine bir fucking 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 diyor bak.
I mean, somebody.
üç kelimesine bir fuckıyor birini.
<coughs> Somebody.
Instagram'a hata için bir çözüm yazdım. Oyunsal e, hangi hesaba yazdın? Sonu Y ile bitene mi? V ile bitene mi? Şey diyormuşum bir de, yoksa prive mi? Abi chatte prive account'u olanlar varsa Instagram'da onları banlayabilir miyiz? Göksel düştü, de dışarı çıktı. Bilmiyorum ki. Abi sağ ol, sana ne haber?
Hemen döneceğim. Kalmadı.
Dolduruyorum. Yakala. Kaçış yok.
Orada bir şey mi gördü o ya?
Evet. İşaretimle.
Aynen reis. Aynen öyle reis. Çok iyi hamle bu drone. Eyvallah. Harbiden tertemiz hamledir. Kattı ya kafama lavuk.
Paket. Hazırlık yapıyorum. Aa, görüşürüz.
Benim. Ha? Ha? Prime hesabım var sayılır mı? Yok ya, o sayılmaz. Yok bak. <clears throat> yirmi altı yaşında iki tane prive hesabım var. Ne olacak ki bunda? Abi Serkan'ı banlayabilir miyiz ya? Ya biri bana anlatabilir mi? Priv, priv hesap nedir abi? Niye priv hesaba ihtiyaç duyarsınız öncelikle? Bunu sormak istiyorum. Hadi anlatın bakalım. Adama dur hangi hesaba mesaj attığını sordum, sonra bakamadım ya mesajına. Kusura bakma kral. Y ile bir tane. Okey, oyunsal bakacağım.
Abi yakınların görmesini istediği şeyler, yakınların görmesini istemediği şeyler paylaşıyor. Yakınlarına ekleme kardeşim o zaman kendi hesabına gizli yapıp.
Birazdan dönerim.
Nasıl fikir?
Kalmadı.
Gözlerini kapatalım.
Ben skill almamışım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Tam kafadan.
Dolduruyorum.
Erkan hoş geldin. Nasıl gidiyor çalışma tempon? Umarım bir terslik yoktur.
A'da düşman. Bir düşman kaldı.
Allah aşkına sadakat puanlarını beraber yapalım ya. Bu arada yüz binden başlatacağım hepsini, haberiniz olsun. Merinos burada mı? Chat, chat, chat e, Merinos, Merinos. Genellikle chatte oluyor. Orhan kaç puanın var? yüz bin mi? Evet. Zaten ayda on bin puan kasılıyor. yüz bin oldukça ideal değil mi ya? Hayır ben ama şeyler için söylüyorum, hani atıyorum mangal olsun. Ne bileyim ee, o tarz e, şeyler için söylüyorum, ödüller için söylüyorum. Ben de doksan yazıyor, doksan K mı demek? Evet. doksan bin puanım var demek doksan yazıyorsa.
Birazdan döneriz. Ben kaçtım.
Aslında direkt midi kilitliyor ha. Aslında o Astra'yı yakalayabiliriz.
Gözlerini kapatalım. Kaçış yok. Gözlerini kapatalım.
Ben tower'a girebiliyor muyum ya acaba? İşte. Biliyormuşum.
Dolduruyorum.
Adios. Yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Hazırlık yapıyorum. Görüşürüz.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Emre başaramamıştı tavara girmeyi WAYLAY ile. Emre sen rakiplerin anasına sövdüğün için başaramamış olabilir çocuk. Küfür duyunca garibin eli ayağı tutmuyor. Kendi drone sola.
Beni biraz özleyin. Yavaşlatıyorum. İşim bitti. Bye.
Phoenix elbow.
Zavallı. Bir düşman kaldı.
Valorant açılmıyor şu an. Server down diyor. Osman rankın ne? Gold, gümüş falan mısın?
Öyle kolay kolay ölmem.
Osman? Bunun arkasına gidecektim de bir emin olamadım ya.
Yavaş yavaş.
Ne görecekler?
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam hadi. Diyorum. Birazdan dönerim. Bye bye.
Emre <clears throat> edilen Emre'ye verilen mental damage'in çözümü bir adet abonelik hediyesi ise bu kanal olmamalı. Aa, aa, aa. Teşekkürler Aslı bu arada. Benim fikrimce video gerçekten sıkıcıydı. Daha iyi olabilirdi. Konsept çok sıkıcıydı. Adamlarla versus atıp yeniyordun. Na Emir zaten konsept o. Ne yapayım? Yani ne bekliyorsun ki? Versus atıp yenileyim mi sürekli? Anlamadım.
Birazdan dönerim.
Bak sıkıcıydı kısmı da okey. Sıkıcıdır. Doğrudur. Ona hiçbir lafım yok da. Hani bu o konsepte ne yapmamı bekliyorum başka? Onu ortaya atamadım kafamda.
Beni biraz özleyin. Yavaş olun biraz. Bye bye.
Bir düşman kaldı.
Nerede olabilir ya?
Saldıranlar kazandı.
Berserk, teşekkür ederim. Yiyor herhalde.